Herkese selamlar. New York Sokakları kanalına hoş geldiniz. Ben Kazım. Bu videoda New York Belediye işçilerinin karşı kaldırımın köşesini kırıp tekrar yeniden yapmalarını göreceksiniz. Daha sonra da benim çalışmış olduğum dükkanın önündeki kaldırımın köşesini, yani şu an gördüğünüz yeri de yenileyecekler. İşçiler çalışmalarını yaparlarken ben de sizlere bazı bilgiler vermek istiyorum. Bu işçilerin hepsi New York Belediyesi'ne çalışan sendikalı işçiler. Bu tarz işleri yapan özellikle Hindistanlı ya da Pakistanlılara ait özel şirketler de var. Tabii ki belediyeye çalışmak ve sendikalı olmak daha iyi. Hem daha yüksek ücretle çalışmış oluyorsunuz ve birçok sosyal haklardan da yararlanabiliyorsunuz. Ne kadar ücret kazandıklarını biraz sonra açıklayacağım ama şu an çalışmaları izleyelim. Çalışmaların ne olduğunu size açıklamak istiyorum. Şu an kaldırımı kırdılar. O eskimiş kaldırımı parçacıklarını da kamyonun arka tarafına istifliyorlar. En düşük ücreti trafiği yönlendirmek için ellerinde trafik levhası tutan vasıfsız işçiler alıyorlar. Onlar da takriben 30 dolar civarı saatlik ücreti alıyorlar en aşağı. Şu an gördüğünüz şahıs gibi elinde stop sign'ı var. Fakat çalışan usta işçiler en azından 40-50 dolar saatlik ücreti alıyorlar ve aynı zamanda bir usta atıyorum 10 sene beri çalışıyorsa onun almış olduğu rakam 60-70 dolara kadar çıkabiliyor. 20 sene çalışan kişi 100 dolar, bazıları daha da uzun çalışıyor, 25 sene çalışıyor, 110 dolar, 120 dolar saatlik ücreti alabiliyor. Az önce dediğim gibi sendikalı olmayan özel şirketlerde çalışan insanlar da en azından 15 dolarla 30 dolar arasında saatlik ücreti kazanıyorlar. Evet, şimdi işçilerin çalışmalarını takip edelim. Kırma ve kazma çalışmaları bitti. Kamyonete doldurdular. O moloz deniliyor galiba, yanlışım yoksa. Bu parçacıkları kamyoncu abi de aldı, onları götürüyor. Şimdi ikinci aşamaya geçiyorlar.
Kum dökme işlemine başlamadan önce bazı tamirat işleri yapıyorlar arkadaşlar. Bu arada bu videoda çalışan işçilerin supervisor ile ben bugün görüştüm. Bizim kaldırımın yapılması hakkında bazı şeylerden bahsettik. Kendisi Pakistanlıydı. Pakistanlı olmasına rağmen bunların müdürü. Fakat çalışan işçilerin büyük bir çoğunluğu beyaz Amerikalı, siyah ve Latinlerden oluşuyor. Kaynakçıyı görünce aklıma bizim emmi geldi. Allah rahmet eylesin. Birkaç sene evvel kanser olup vefat etti. Kendisi de bizim Türklerden Kayahan abiye ait kaynakçı şirketinde çalışıyordu. Şimdi işçiler kumlama işlemine başladılar. Beton dökmeden önce betonun altına sağlam kumu döşeyecekler. Bu arada şu ana kadar izlemiş olduğunuz bölüm takriben 2 saatlik bir çalışmanın ürünü. Şimdi de gördüğünüz gibi çimento dökme işlemi başladı.
Bugünlük işleri bitti gibi, takriben 4-5 saatlik bir çalışma yaptılar. İşler ayrıldıktan sonra ben de bir kontrol etmeye gidiyorum, şu an bakıyorum. Yapmış oldukları şeyin ortasına tahta koydular. Sadece bir kısmını yaptılar. Orasının sertleşmesini bekleyecekler bugün. Çok güzel olmuş, gayet iyi. Öteki kısmı da yarın yapacaklar. Gayet güzel iş yapmışlar. Ellerine sağlık. İşler sabah takriben 9 ile 10 arası civarı geldiler. İşin yarı kalan kısmını tamamlamak için. Şimdi sadece direkt çimentoyu çakacaklar. Çünkü dünden halihazırda kumu her tarafa sermişlerdi. İşleri bitti ve ben de fırsat buldum ve yapmış oldukları işin en son halini görmek için çekmeye geldim. Şimdi sizlere göstereceğim. Gayet güzel olmuş maşallah. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için videoyu. Kanala abone olursanız, beğeni yaparsanız, yorum yazarsanız ve insanlarla paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.